Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay, lay la lay la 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 lay la lay. O kadar çok sevdim ki anlatamam derdimi. Kaybettin işte beni, seviniyorsun şimdi. Aslında terk etmiştin harbiden de seveni. Şimdi bulmuşsundur sen yeni zengin sevgili. Oysa çok sevilmiştim, bana yalan söyledin. Gerçek sevgi yerine sen parayı seçmiştin. Aslında inanmadım, harbiden de bağlandım. Ayrıldıktan sonra da kaşarmışsın anladım. Şimdi ben sensiz yine sokak köşelerinde, yudumlarken biramı hayalin gözlerinde. Sorsalar şimdi bana döner misin sen ona? Allah belanı versin, son sözüm buydu sana. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay, lay la lay la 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 lay la lay.